Tabii ki, işte Yalı Çapkını dizisinin 40. bölümde yaşanabilecek olası olaylar. Seyran ve Ferit'in evliliği, iki aile arasındaki çatışmayı daha da alevlendirecektir. Ferit'in babası, Seyran'ın ailesini evliliği engellemek için ikna etmeye çalışacaktır. Seyran'ın annesi ise, kızının mutluluğu için bu evliliği kabul etmeye çalışacaktır. Ferit'in babası, Seyran'ın ailesini tehdit edebilir. Ferit'in babası, Seyran'ın ailesini, evliliğin gerçekleşmemesi durumunda büyük zarara uğratmakla tehdit edebilir. Bu durum, Seyran'ın ailesini zor bir duruma sokacaktır. Seyran ve Ferit, bu zorlukların üstesinden gelip mutlu bir hayat yaşayabilecekler mi? Seyran ve Ferit, ailelerin karşı çıkmasına rağmen aşklarını yaşamaya karar verecektir. Ancak, bu zorlukların üstesinden gelip mutlu bir hayat yaşayabilecekler mi? Bu gelecek bölümlerde göreceğiz. Diğer olası olaylar. Seyran ve Ferit'in evliliği, yalıda büyük bir kargaşaya neden olabilir. Ferit'in babası, Seyran'ı ortadan kaldırmak için planlar yapabilir. Seyran ve Ferit, ailelerin karşı çıkmasından dolayı ayrılık kararı alabilir. Detaylı tahminler. Ferit'in babası, Seyran'ın ailesini tehdit ederek evliliği engellemeye çalışacaktır. Seyran'ın annesi ise, kızının mutluluğu için bu evliliği kabul etmek zorunda kalacaktır. Seyran ve Ferit, ailelerin karşı çıkmasına rağmen gizlice evlenmeye karar verecektir. Ancak bu evlilik, ailelerin arasındaki çatışmayı daha da alevlendirecektir. Sonuç: Seyran ve Ferit'in evliliği, dizinin ana çatışması olacak. İki aile arasındaki çatışma, dizinin ilerleyen bölümlerinde de devam edecek. Seyran ve Ferit'in bu zorlukların üstesinden gelip mutlu bir hayat yaşayabilecekler mi? Bu dizinin final bölümünde göreceğiz.